Buradaki kloroplast organelinin bazı kısımları numaralandırılarak gösterilmiştir. Numaralandırılmış kısımlar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş bize. Şimdi burada bir numarayla gösterilen kısım nedir? Granum lamellerini ifade ediyor. iki numaralı kısım ise burası da stromayı. Yani en basit ifadeyle göstermek gerekirse şu şekilde üst üste plakalar şeklinde dizilmiş lameller var. Bu lamellerin üzerinde de klorofil pigmentleri bulunuyor. Ve ışık yardımıyla A T P'nin üretilmesini, suyun kullanılmasını sağlıyor. Ve burada üretilen A T P daha sonrasında stromada kullanılarak besinlerin üretimi gerçekleşiyor. Biz burada ne arıyoruz? Doğruyu arıyoruz. Bir numaralı kısım stroma olarak adlandırılır. Hayır, stroma olarak değil, granum lameli olarak adlandırılır. İki numaralı kısımda klorofil pigmenti bulunmaz. Evet, çünkü e, klorofiller bir numaralı bölgede, yani granum lamellerinde bulunuyor. İki nolu kısımda fotosentez ile ilgili enzimler bulunur. Sonuçta fotosentezin iki farklı evresi var. Işığa bağımlı tepkimeler ve ışıktan bağımsız tepkimeler. Işığa bağımlı tepkimeler birde gerçekleşirken ışığın kullanılmadığı tepkimeler, yani besinin asıl üretildiği tepkimeler ikide gerçekleşiyor. Sonuçta her ikisinde de fotosentezle alakalı enzimler var. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç. Diyor ki derişimleri bilinmeyen iki hücre yüzde onluk tuz çözeltisine ayrı ayrı konulup bir süre beklendiğinde aşağıdaki değişimler gerçekleşmiştir. Bu deneye göre hangi yorumlar yapılabilir diye sormuş. Diyor ki çözelti A hücresine göre hipotoniktir. Şimdi A hücresi çözeltiye bırakıldığında şişmiş. Bir hücre bir ortama bırakıldığında eğer su alıyorsa şişer. Peki hangi ortama bırakılan bir hücre su alarak şişer? Hipotonik ortama. Dolayısıyla bu doğru. Diyor ki B hücresi ile ilgili çözeltide deplazmolize uğramıştır. B hücresi ilgili çözeltide deplazmolize uğramıştır. Bakıyoruz hücreyi, yani B hücresini yüzde onluk çözeltiye bıraktığımızda boyutları küçülmüş. Bir hücre eğer suyunu kaybediyorsa, yani deplazmoliz değil de plazmoliz oluyorsa ne olacaktır? Suyunu kaybedecektir. Dolayısıyla bu yanlış. B hücresinin derişimi A hücresine göre daha yüksektir. Burada kıyaslama yapalım. Şimdi ortam her ikisinde de yüzde on ama A hücresi bu ortama bırakıldığında su almış. Demek ki A hücresi yüzde onun üzerinde bir yoğunluğa sahip. Mesela yüzde yirmi olmuş olsun. Fakat B hücresi yüzde onluk ortama bırakıldığında suyunu kaybetmiş. Demek ki yoğunluğu daha düşük. Mesela B hücresine de yüzde beş diyelim. Artık kıyaslayabiliriz. B hücresinin derişimi A hücresine göre daha yüksektir diyor. Tam tersi A hücresinin yoğunluğu daha yüksektir. Yani derişim dediği yoğunluk. Dolayısıyla doğru olan cevap yalnız bir.
Diyor ki amino asitler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Amino asit dediğimiz şeyler yapısında üç ayrı atomu mutlaka bulunduruyor. Karbon, hidrojen, oksijen ve azot. Dolayısıyla yapısında azot atomu bulundurur, doğru. Fotosentez tepkimeleriyle sadece amino asitler değil, bunun dışında glikoz da üretilebilir, yağ asitleri de üretilebilir, vitaminler de üretilebilir. Dolayısıyla bu da doğru. Ribozom organelinde substrat olarak kullanılırlar. Ribozom organeli ne yapıyor? Amino asitleri birbirine bağlayarak protein üretiyor. Sonuçta buradaki enzim neyi kullanarak protein üretiyor? Amino asitleri. İşte enzimlerin kullandığı maddelere de substrat adını verdiğimiz için bu da doğru. Yapılarında peptit bağı bulunur. Burası önemli bir ayrım. Amino asitlerin yapısında peptit bağı yoktur. Amino asitler peptit bağlarıyla birbirlerine bağlanırlar. Dolayısıyla yapısında peptit bağı bulunur dediği için yanlış. Cevabımız Denizli ama Edirne'ye de bakalım. Enerji verici olarak kullanılabilirler. Evet, enerji elde etmede öncelikli olarak karbonhidratlar kullanılır. Daha sonra yağlara başvurulur. En son ihtimalde de proteinlerin yapı taşı olan amino asitlere başvurulur ama nihayetinde enerji de verir. Yani dolayısıyla E cevabı da doğruydu. Yanlışımız D. Aşağıdaki yapılandırılmış gridde bazı inorganik ve organik bileşikler verilmiştir. Kutucuk numaralarını kullanarak aşağıda sorulan sorular cevaplandırıldığında hangisi yanlış olur? Düzenleyici olanlar bir, iki, dört, altı demiş. bir. Su. Evet. Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda belli bir miktarda su bulunmalıdır. iki. Glikoz. Yalnız glikoz ne değildir? Düzenleyici bir besin maddesi değildir. Yani enzim yapısına katılmaz. Hormon yapısına katılmaz. Cevabımızı bulduk aslında ama diğerlerine de bakalım. dört dediği demir. Evet, enzim yapısına kofaktör olarak katılır. altı dediği glikojen. Glikojen de yine düzenleyici değildir. Cevabımız Adana ama biz öbürlerine de bakalım. Hücre zarından doğrudan geçebilenler. Hücre zarından doğrudan geçebilenler monomer ya da monomer boyutunda olmalıdır. Hemen bir bakalım. Bir su. Monomer değildir ama küçüktür. Yani monomer boyutundadır. Tamam. iki neydi? Glikoz, monomer. dört inorganik bir madde. Minerallerin hepsi zaten boyut olarak küçüktür. Porlardan geçebilir. beş yağ asidi. Bu da yapısında bağ bulundurmadığı için monomer kabul edilir. Sorun yok. Yapısında tek çeşit monomer bulunduranlar. üç maltoz. Maltoz iki tane glikozdan meydana gelir.
Diğeri ise altı numaraysa hangisiymiş? Glikojen. Glikojen ise ne yapacaktır? Bu da yine sadece glikozlardan meydana gelecektir. Enerji verici olarak kullanılanlar iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, glikoz için doğru. Maltoz sindirildikten sonra kullanılır, doğru. beşe bakıyoruz, yağ asidi. Evet, iki karbonlu parçalara dönüştürüldükten sonra doğru. altı glikojen glikozlara sindirildikten sonra doğru. yedi trigliserit yani nötral yağ yine sindirilip yağ asitleri ve gliserol oluştuktan sonra doğru. sekiz protein, bu da amino asitlere dönüştürüldükten sonra enerji elde ederken kullanılabilir. İnorganik yapıda olansa burada su ve demir demiş. Bu da doğru, cevabımız Adana'ydı. Sınıflandırma birimleri ile ilgili yukarıdaki grafiklerden hangileri yanlıştır diye sormuş. Burada ortak özellik. Önden önce biz bir sıralamamızı yapalım. Sıralamada en yukarıda alem, onun altında şube, onun altında sınıf, daha sonra takım, daha sonra aile ya da familya, daha sonra cins ve en alttaysa tür bulunuyor. Birbirine en fazla benzeyen canlılar türde, birbirine en az benzeyen canlılar ise alemde yer alırlar. Ortak özellik en fazla aşağıda, en az yukarıda. Şimdi buradaysa ne demiş? Cinste ortak özellik az ama cinsin üzerinde bulunan familya yani ailede daha fazla demiş. Yanlış. Tam tersi olmalıydı. Yani şu şekilde olmalıydı. Alemde canlı sayısı fazlayken şubede azdır demiş. Doğrudur. Alemde sinek, inek, börtü böcek her şey varken aşağıya doğru indikçe mesela tür dediğimiz şey sadece van kedileri bulunuyor. Alemde daha çok, e, türde daha az. Protein benzerliği de ne olması lazım? Türe doğru yaklaştıkça artması lazım. Burada da baktığımızda sınıf takımın üzerinde olduğu için haliyle benzerlik ve protein benzerliği daha az, e, takımdaysa daha çok olması lazım. Bu da doğru. Bizden yanlış istiyordu. Cevabımız yalnız bir Adana. Aşağıdaki alemlerden hangisindeki canlıların D N A'ları sitoplazmada bulunur? Sitoplazmada bulunan canlıların hücre yapılarının ne olması lazım? Prokaryot olması lazım. Peki bunlardan kim prokaryot? Bakteriler ve arkeler prokaryot. Bu ikisinden birisi varsa eğer cevap odur. Bitki ökaryot, mantar, hayvan ökaryot, protistalar, amip, öglena, paramesyum gibi canlıların bulunduğu protistalar yine ökaryot. Fakat bakteriler burada prokaryot hücre yapısına sahiplerdir. Cevabımız Ceyhan.